Her şey yollarına
Pek neşelisin kızım. Hayırdır?
Evde herkesin suratı beş karış. İçmiş işte.
Kime hazırlıyorsun onu?
Necati Bey hazırlıyorum, acıkmıştır.
Senden başka kimse yok mu bu evde Necati Bey düşünecek?
Anne ne oluyor ya?
Ben görmüyor muyum sanıyorsun nasıl fingirdeştiğinizi? Ya benim akılsız kızım. O adam sana bakar mı? Seninle eğleniyor.
Anne ne fingirdeşmesi ya? Ne saçmalıyorsun? Hem Necati Bey öyle bir insan değil.
Ah benim salak kızım. Sen ne hayaller kuruyorsun acaba? Bu eve gelin geleceğini mi zannediyorsun?
Allah Allah ya. O nereden çıktı?
Sus, ben görüyorum her şeyi. Babanla da konuştum. Ayten teyzenin oğluyla tanıştıracağım seni.
Selami. Mühendis olan.
Evet, aslan gibi çocuk. İşi de iyi, yeni ev almış.
Anne, bu çocuk salağın teki.
Ay sen beyin cerrahısın sanki. Bir de adam beğenmiyor.
Hayatta olmaz.
Vallahi biz babanla konuştuk, o da olur dedi.
Anne, ölürüm de o çocukla evlenmem.
Neden üzgünsün sen?
Nereden çıkardınız onu?
Bana hiç ilişmemenden, kafanı uzatıp kendini göstermemenden daha iyi mi?
Bir şey yok Necati Bey.
İşte buna inanmadım. Ben var diyorsam vardır. Bakayım. Hah, işte orada. Anlat bakalım ne oldu?
Annemle babam
Hı.
bana birini bulmuşlar.
Sen ne dedin peki?
İstemem dedim.
Neden istemiyorsun?
Benim gönlüm başkasında.
Maraşlı almış bunu bir güzel benzetmiş. Bence maskeli hali daha iyi.
Bence de maske kalsın.
Ne anlattı sana?
Adres verdi. Saat verdi. Sizi bekliyormuş Savaş Bey. Yalnız gelecekmiş o.
Yazık oldu sana. Maraşlı'ya inanalım mı Suat?
Biz eşeği sağlam kazığa bağlayalım.